Sünnet genellikle çocukluk döneminde gerçekleştirilir ancak bazı yetişkinler de sünnet olabilir tabii. Sünnetin amacı hem kişinin temizlik kurallarına kolay uymasını sağlamak hem de geleneksel veya dinsel bir görevi yerine getirmektir. Ee, günümüzde artık sünnet çağı genellikle bir çocuğun doğumunun ikinci ayından üç yaşına kadar olan dönemi kapsar. Bu yaş aralığı çocuğun fiziksel ve psikolojik olarak bu işlemi kolay tolere edebileceği ve iyileşmesinin de en uygun olduğu dönem olarak kabul görmektedir. Sünnet hekim tarafından yarı steril klinik koşullarında yapılabilir. Ayrıca hastanede de yapılabilir. Sünnet sürecinin genel aşamaları ise şöyledir. Birinci aşama hazırlıktır. Sünnet işleminden önce çocuk veya yetişkin hijyenik bir şekilde temizlenir ve hazırlanır. E, hekim de gerekli ekipmanlarını hazır hale getirir. İkinci aşama ise anestezi aşamasıdır. Sünnet işlemi genellikle lokal anestezi, hastanede ise genel anestezi altında yapılır. Böylece bölge uyuşturulur ve ağrı hissedilmez. Anestezi sonrası bölge uyuşturulduktan sonra da sünnet işlemi gerçekleştirilir. Üçüncü aşama hekimin penisin üst kısmındaki prepisyum adı verilen deriyi kesme ve çıkarma aşamasıdır. Bu sünnetin de temel amacı budur zaten. Dördüncü aşama iyileşme aşamasıdır. İşlem de tamamlandıktan sonra genellikle yedi on gün süren bir iyileşme ve günlük yaşama dönme hali yaşanır. Gerekirse penisin iyileşmesine yardımcı olmak için bu dönemde merhemler veya yağlar kullanılabilir. İyileşme aşamasının tamamen sona ermesi, yani penisin son orijinal halini alması ise yaklaşık bir ay sürer. Sağlıklı ve sünnetli kalın.